Evet, merhabalar, selam arkadaşlar. 2 Ağustos 2021 Pazartesi haftanın ilk işlem gününe başladık. Ama morallerimiz çok iyi değil. Neden? Bu Türkiye'deki şu an 130 küsür yerde yangın var. Bu moralimizi çok bozuyor. Ben de şu anda Bodrum'dayım ve burada civarda da çok ciddi yangınlar oldu. Hala söndürülemedi. Büyük bir seferberlik var. Halk arasında da insanlar işte elinden geldiğince yardım etmeye çalışıyorlar. Bireysel anlamda da. Ancak söndürülemedi. Gelen bilgi şu anda hani benim de takip ettiğim kadarıyla hani söndürülüyor ama devamı geliyor. Çünkü özellikle şu an yangın devam ettiği mazı çökertme tarafı çok büyük bir orman ve yani oranın hakikaten söndürülmesi çok daha zor. Şimdi birkaç yerde oldu, onlar söndürüldü ama o taraftaki yangın devam ediyor. Türkiye'nin birçok yerinde devam ediyor. İşte tartışmalar var sosyal medyada. Dün akşam taklar açıldı. Help Turkey şeklinde filan. Hani onlara hiç girmiyorum ama sadece ormanlarımız gitmiyor arkadaşlar. Tarım alanlarımız gidiyor. Hayvanlar ölüyor. Yani yangın yerinden gelenler çok ciddi et kokusunu ve çok rahatsız edici, gelenler ağlıyor, et kokusunun olduğunu söylüyor. Yani korkunç bir şey var, durum söz konusu. Yani moraller bozuk, öyle söyleyeyim size. Yani elimizden ne gelir, üzülüyor insan. Yani üzüntümü paylaşmak istedim. Bireysel olarak zaten elimizden gelen her şeyi bir şekilde yapıyoruz ama büyüklerimize, yöneticilere çok fazla yük düşüyor. Bunların yaşanmaması ya da çabucak söndürülüyor olması gerekiyordu diyerek hemen bugün şeye girelim. Bugünkü konuya girmiş olalım arkadaşlar. Şimdi İstanbul biliyorsunuz bugün ayın 2'si, yarın 3'ü, dolayısıyla yarın tüfe açıklanacak. Yani enflasyon açıklanacak. Şimdi ondan hemen böyle bir gün önce de İstanbul Ticaret Odası İstanbul enflasyonunu açıklar. İstanbul enflasyonu geldi. Aylık 1.52'lik bir artış var arkadaşlar. Perakende de toptanda da 3.12'lik bir artış var. Yani işte yarın enflasyonda en azından bir bu kadar yükselişin oluyor olması lazım. Normal şartlarda böyle oluyor olması gerekiyor. 17.58'de hani İTO gibi bir şey çıkarsa ki böyle normali budur aslında ama işte yansır mı yansımaz mı bilmiyorum ama yansırsa eğer 17.5'lardaydı bir 19 çıkıyor olması gerekiyor TÜİK'in açıkladığı veriler doğrultusunda. Ama 19 yapar mı? Bence yapmayacaklar. Politika faizi zaten 19'da, muhtemelen yine böyle 18'lerde bir şey çıkacak diye düşünüyorum. Yani 17.5'san işte 18, 18'in belki biraz üstü. Ne kadar insaflı davranacaklar bilmiyorum tabii. Onu göreceğiz arkadaşlar yarından itibaren.
Şu anda tabii dünyada aşı karşıtlığı biliyorsunuz çok fazla. Yeni varyantın etkisi çok yüksek. Amerika'dan, İngiltere'den, Avrupa'dan, hatta şu anda Çin'de de vaka sayılarında çok büyük bir artış var. Yani özellikle bu yeni varyantta ciddi böyle bir hızlı tırmanış var. Buna dokunmaya başladılar. İşte bu yeni varyant çok tehlikeli, çok hızlı yayılıyor. Dolayısıyla da herkesin aşı olması lazım. Birçok mesela Amerika'da eyaletler, şirketler, Türkiye'de de var. Aşı olmayana iş verilmeyecek duruma geldik. Bazı eyaletlerde Amerika'da aşı olmazsanız veya her ay bize test getirmezseniz, her hafta test yapmazsanız eğer işi almayacağız sizi. Yani bu böyle böyle aşıyı bir kere zorunlu hale bir şekilde, yani aşı zorunlu hale geliyor bana göre. Hani olmak istemeyenlere işte Biden mesela para dağıtıyor şu anda. Herkes işte aşı yaptır sana 100 dolar vereyim kampanyası bile yaptılar. Yeter ki aşı olsun ve yeter ki bu durumdan kurtulalım. Eğer bunu bir şekilde aşıyla halledemezsek, yani bir şekilde bunu bu şekilde halledemezsek gerçekten hani dünya hani zaten çok zor bir sene geçirdi. Hani önümüzdeki seneyi hiç düşünmek bile istemiyorum arkadaşlar. Neler olacağını hiç düşünmek bile gerçekten istemiyorum. Kapanırsa eğer tekrardan piyasalar, yani bunu düzeltilmesi falan çok zor gerçekten. Çok zor. Evet, bugün böyle şeyiz, hani o zor bu zor filan böyle ama zor yani, yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi bu hafta Amerika'dan önemli bir veri bekliyoruz. Tarım dışı istihdam, yani işsizlik verileri açıklanacak. Tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Hatırlarsanız geçen ay beklentinin çok altında kalmıştı. Şimdi bu ayki beklenti 900K. Bundan önceki 850 idi. Yani 850 bindi. Şimdi 900 bin tarım dışı istihdamda beklenti bu. Bunun altında mı kalır, üstünde mi kalır? Özellikle altın için çok önemli. Ons altın için. Ons altın geçen hafta bir 1830 dolar yaptı. Sonra biraz işte geriledi. İşte piyasalar tekrar, borsalar böyle bir coşkuya geçtiler. Enflasyonu yok saydılar. Bir anda altın 1808 dolara geldi. Ons'tan bahsediyorum. Şimdi bu hafta bu Cuma günü açıklanacak olan Amerika'dan gelecek veriler altın açısından önemli olacak arkadaşlar. Ve altın da ons da direniyor 1800 dolarda. 1800 doların altına gelmemek için direniyor. Hani böyle gelir gibi yaptı, tekrardan yukarı çıktı. Bu güzel bir şey ons için. Ama siz de biliyorsunuz ki yani bir şekilde hani uzun vadede, orta ve uzun vade için enflasyon altını yani yükseleceğini işaret ediyor ama kısa vadede bu pozisyonları kapatırken özellikle Amerika'da çok fazla manipülasyon yapılıyor arkadaşlar. Eğer şimdi Cuma günü tarım dışı istihdamda bakalım bekledikleri gibi gelecek mi gelmeyecek mi? Şu anda bunu ben de bilmiyorum. Yani bunu hiç kimse kendileri de bilmiyor. Hakikaten bakalım istedikleri gibi insanlar işe girmişler mi? İstedikleri gibi işte o Ne bileyim hani işsizlik azalmış mı? İnsanlar işlerine yerleşmişler mi? Mesela geçen ay bir yükseliş vardı ama bu geçici işlerde olduğu filan görüldü. Yine tam beklenildiği gibi olmadı. Bu ayda hani muhtemelen ben yine beklentiyi yakalayacağını sanmıyorum ama hani yakalayacağı kısım şu olacaktır. Yine böyle geçici işlerde filan böyle bir yoğunlaşma olabilir. Ama bu çok da onların işine gelen bir şey olmayacaktır. Çünkü geçici iş, yani önemli olan kalıcı bir yerde çalışıyor olmak arkadaşlar. Altın nasıl etkiler? Eğer beklentinin altında gelir ise işsizlik verileri, beklentinin altında kalır ise bu hani ekonomiyi götürmek için daha fazla teşvik, daha fazla sürdürmek gerekiyor. Bugünkü ekonomiyi sürdürmek gerekeceği için altına yarayacak bir şey bu. Yani hemen kendini gösterir, göstermez ama neticede bazı gösterdiği an kafasına vuruluyor biliyorsunuz. Artık hani o konuda da hakikaten diyecek hiçbir şey yok. Ama altını besliyor. Altını besliyor çünkü bunlar para basacaklar ve piyasayı daha fazla ne yapacaklar? Götürmek zorundalar. Yani daha fazla desteklemek zorundalar. Tabii gram altın, şimdi gram altın çok soran var. Çünkü ne yaptı? İşte geldi 500'ün altında, şu anda 400 küsürlerde. 495 diyelim. 400 hatta 90'ların altını bile zorluyor. Çünkü neden? Aslında ons fena bir yerde değil ama dolar geldi 8.40 arkadaşlar. Yani kur çok düşük. 8.40. Bayağı bir düştü. Dolayısıyla da hani kur bu kadar düşünce gram altında otomatikman dolar kurundan bir şey yaptığı için, fiyatlandığı için, çünkü altın demek dolar demek açıkçası. Dolar aşağı geldi. Ha niye geldi? Niye geldi? Şimdi bir kere gram altın yukarı çıkması için mutlaka dolar kurunu destekliyor olması lazım. Yani doların yukarı çıkması şart, onu söyleyeyim. Sadece ons olacak bir şey değil. Özellikle 500 ve 500'ün üstü için. Ama altında en azından bir 500-505'lerin geliyor olması lazım ki evet bir atak daha yaptı yukarı çıkıyor diyebilmemiz için. Yani bu seviyelerde kademeli alımlar için fırsattır. Satış için zaten bir şey demiyorum. Karını alıp çıkan var, bekleyen var. Ama altında uzun vade kalmak gerekiyor. Orta ve uzun vadede, çünkü Amerika bu gemiyi yani zorla da olsa götürmeye çalışıyor. Yani altın kafasını kaldırdığı an vuruyor. İşte yaz dönemi şu anda bir şekilde kur 8.40'lara geldi. Hani bunun sebebini anlatıyoruz. Öyleydi, böyleydi filan. Hani yok yaz, yok turist geldi. Aslında öyle bir turist filan da var ama hani eski devirlerdeki gibi yok. İşte yok swap anlaşmaları. Aslında çok elle tutulur şeyler olmamasına rağmen kurun 8.40'lara geldiğini görüyoruz. Kimse bunu tam net olarak böyle sebebi budur diye bir açıklama yapması mümkün değil. Ama kur gevşedi, 8.40'lara geldi. Yani bunu herkes içten içe kendince sebeplerini biliyor.
Buralarda kalır mı? Yani bir yere kadar tutulur. Yani bir yerden sonra bu mümkün değil. Yani aşağı gelir mi? Şöyle söyleyeyim. Aşağıya gelirse de 8.40'ın altında 8.30-35 seviyeleri var. Destek seviyeleri var. Oraları bir görüyor olmak lazım. Tamam buradan aşağı gidiyor dememiz için. Şu an 8.40'ların altına gelmedi. Gelirse 8.30-8.35'i takip ediyor olmak lazım. Ama hani döviz almak isteyenler açısından da yine kademeli alım için bence iyi zamanlar olduğunu düşünüyorum. Ama kademeli alım için çünkü bir görmek lazım. 8.40, 8.40'ın altı, 8.30, 35 buraları bir görsün. Görecek mi? Kademeli alım bu nedenle hem yukarı çıkarken hem de aşağı inerken buralardan hareket etmek gerekiyor arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım başka atladığımız bir şey var mı diye bakıyorum. Yarını dedim enflasyon verisi açıklanacak. Şuradan hemen. Evet, işte orman yangınlarıyla, işte yangından bahsederken mesela Antalya'da ne kadarlık tarımda bir hasar var. Ondan sonra arıcılık, seracılık tamamen bu yangınlardan dolayı bitmiş durumda. Burası Antalya dediğiniz yer mesela İstanbul'u besleyen bir yerdir. Yani seralardan yetiştirilen sebzeler, işte meyveler, her şey Antalya'dan gelir. Korkunç bir şey. Yani hani aç mı kalacağız? Bilemiyorum. Evet, şimdi atladığım bir şey diye var mı diye bakıyorum. Amerika 10 yıllık tahvile bakalım. 1.23 biraz yükseliş var arkadaşlar. Orada bir parça bir 14'lere kadar geri gelmişti. Bir parça yükseliş var ama çok aman aman bir yükseliş değil. Çünkü 1.78'lerde aşağı geldi. Dolar endeksi 92 diyelim biz buna. 92 seviyelerinde takılıyor. Kendi haline gidiyor. Bu verilerde Cuma günü bu tarım dışı istihdam verileriyle beraber böyle bir oynaklık görebiliriz. Buna hazır olun. Yani Cuma günü oynaklığın piyasada rakamsal anlamda bir ons altında, buna bağlı olarak gram altında ve dolar endeksinde yine buna bağlı olarak dolar kurunda ve Amerika 10 yıllıklarında ya bunlarda oynaklık görebiliriz çok fazla. Aşağı ya da yukarı yönlü olarak, çünkü gelecek olan veriyi dediğim gibi hiç kimse bilmiyor, ben de bilmiyorum. Ancak bir tahminde bulunabiliriz. Ama bu tahmin doğrultusunda bile çok fazla manipülasyon olduğu için bilemiyoruz. Oynaklıkla biraz traderların işine yarıyor. Trader arkadaşlarımız al-satlarla iyi böyle şanslı olanlar güzel paralar kazanabiliyor. Ama zaten bizim böyle orta uzun vadede bekleyenler için çok yapacak bir şeyimiz yok. Bekleyip görmek lazım. İşlem yapmak için böyle oynak olan zamanlar sadece trade edenler açısından olumlu olabiliyor. Şansları yaver giderse bizim açımızdan yani o gün bozmaktansa ne bileyim hani biraz beklemek ya da öncesinde sonrasında bir kademeli alımlar ya da kademeli satışlarla ortayı bulmak lazım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim.
Evet, çok iyi bakın kendinize. Gün ola hayrola. Umarım bu yangın olayı bir an önce biter. Çünkü hakikaten hani havada ateş kokusu var. Öyle. Çok iyi bakın kendinize. Şimdilik hoşça kalın efendim. Yarın görüşmek üzere.